Özür dilerim. Niye? Ne oldu? Yine bütün ortamı mahvettim değil mi? Yüzüm düştü. Aklıma kötü kötü şeyler geldi. Mühim değil söyle. Ayas ya Monika beni sevmezse? Ya bana dava açarsa? Kadının elbiselerini kesip biçtiğim yetmezmiş gibi... ...bir de kaç bin dolarlık perdesini mahvettim. Ya iki günde verdiğim zarara bak. Her şey üst üste kötü gittiğinde bir an gelir, İşler tersine döner. O an ne zaman gelecek acaba? Merak etme, gelir. Sen için ferah tut, onu bekle. Hem bence Monika seni her şeye rağmen sevdi. Hadi gidelim mi artık. Olur. Ee, zaten annem, annem merak eder. Merak Hadi kalkalım stres topu. O ne be? Yeni ismin, beğenemedim mi? Hiç beğenmedim. Ben de beğenmedim. <laughs> Hadi. Of ya saçlarım kurmadı hala. Ne olacak canım kurur. Nasıl ya? Sen ıslak kız saçına demek biliyor musun? Bilemezsin tabii. Nereden bileceksin ki? Ee, yani bilemem. Bak şimdi, eğer ben böyle yatarsam sabah başım ağrır. Hasta bile olabilirim. Olma canım. Yarın sabah onda kadının yanına gideceksin. Unutma. Sence unutabilir miyim ben bunu? Ya da ben başka bir şey düşünebilir miyim? Düşün. Başka bir şey düşün. Mesela yatarken bizi düşün. Havuzu düşün. Şşt! Mahalle sınırları içinde böyle şehvetli konuşmalar yasak. Yani burası bir aile mahallesi. Terbiyeyle ol. Yanaktan öpebiliyor muyuz? Çok hızlı ve küçük olmak şartıyla evet. İşte böyle. <laughs> Teşekkür ederim, Ayas. Bugün için, bana katlandığın için ve Monika'ya katlandığın için. Her şey senin için biliyorsun. Biliyorum. İyi ki varsın. Hadi ben kaçtım. Good night. Buonanotte signora. Hayır ya, yani, ne işimiz var şimdi bizim dikim asortisinde? Aa, perdeyi mi? Tadilat yaptıracağız acaba. İyi de bu düzelmez ki. Of, ne yapacağım ben? Bana gece elbisesi yapacaksın. Gece elbisesi derken? Akşama otelde çok önemli bir davet var. Orada giyeceğim. Ona göre tasarla. Ama Manika hanımcığım... bu perde yamış ya. Yani bunun ah gitmiş, bahi bile gitmiş. Yani bundan toz bezi bile olmaz. Biz bunu en iyisi çöpe atın. Dün öyle demiyordun ama. Bu perdeden her şey olur diyordun. O lafın gelişiydi canım. Yani perde, perdedir değil mi? Ee, aksiyona gerek yok. Zaten bunun kumaşı dikiş tutmaz. Benim kıyafetlerimi de keserken bu kadar düşündün mü? Çat diye kestin, biliyorum. Şimdi de öyle yap. Çat diye kes, beach bana bir gece elbisesi yap. Yoksa yapamaz mısın? Akşama kadar vaktin var. Dışarı çıkmayacaksın buradan elbise bitmeden. Zaten asistanların buralarda olacak. Ha, elbisenin zencefilini de unutma. Başka bir alternatifim yok. Ona göre ya bu olacak ya da... <laughs> Hayır yani anlamıyorum tutkusu. Biz de insanız değil mi? Gel iki çift laf edelim. Bir konuşalım bakalım ne istiyorsun? Anlat bana. Önce bir ben anlayayım. Ama yok. İlla böyle fiyakalı çıkışlar olsun. Allah'ım ne olursun. Bugün de atlatayım. Valla senden başka hiçbir şey istemeyeceğim. Yani belki isterim ama onlar hep sonra. Söz. Da ben bunun altından tek başıma nasıl kalkarım? Kalkamam. Arkadaşlar. Bugün benim son günüm. Ben bu günü birlikte geçirelim istedim. Ayaz. Canım, sen benim hep yanımdaydın. Çok iyi bir sevgili oldun. Yani zaman zaman uzulaştın. Ama olsun, kalbin temizdi. Niyet önemli. Teşekkür ederim. Yani gönül isterdi tabii. Daha güzel günlerimiz olsun. Ama buraya kadarmış. Kısmet. Çoluk çocuğa karışsaydık. Olmadı. Burcu, Sibel. Siz hep çok iyi dost oldunuz bana. Güldük, eğlendik ama yolun sonuna geldik. Emre'ye ilk kere söyleyin sizi üzmesinler. <gülüyor> Niye gülüyorsunuz acaba? Burada veda konuşmasını yapıyor arkadaşınız. Saygı. Bitti mi canım? Bitti canım. Tamam, o zaman artık işe koyulabiliriz. Hiç başlamasak mı? İmkansız çünkü. Umut yok. Öykücüğüm. Bir kendine gelir misin ya? Bak sen neleri başardın. Bunu mu yapamayacaksın? Evet canım benim ya. Sen neleri başardın ya. Ayrıca tamam bak. Bu hareketler sana çok yakışıyor falan ama. Yani ne olur biraz kendine gel. Üzme bu kadar kendini ya. Şimdi ne istiyor kadın? Hı. Hazır mısın? Elbise. Ama bu canım güzel yanık perdeden gelirse. Yo. Yani burada biraz fazla şey istemiş. Yani. A neyse ya halledeceğiz artık bir şekilde. Yani biz bu işlerden pek anlamayız ama sen ne istersen yaparız. Koştururuz. Sen sıkma canını ya. Ya hakikaten yapar mıyız ya? Yaparız be. <gülüyor> <gülüyor> yaparız. Öykü? Al işte ya. Bende nerede kaldı diyorum bu. Monika'nın asistanından öğrendim yerini. Bir ihtiyaç var mı? Yok arkadaşım bir ihtiyaç falan. Eksik olma. Gerçi birazcık eksik ol ya. Bir doğaya muaya fotoğraf falan çek. Bak da geldi artık sana. Malzeme çıkmıştır bol bol. Ya Ayaz! Kibar olur musun canım? Derin. Çok teşekkür ederim. Özür de dileyemedim senden. Bir sürü iş açtım başına affet. Mühim değil olur öyle şeyler. Şimdi söyle bakalım bana benim yapabileceğim bir şey var mı? Monika dedi ki zencefil, mencefil hep bir şeyler dedi ama ben anlamadım. Zencefil mi? Ha. Tamam işte zencefilli tavuk dünden. Ne? Oo bir de inek olacaksın ha. Monika ne dedi? Aksesuar bir elbisenin baharatıdır zencefil gibi. Yani elbiseni, aksesuar bul diyor. O broşu bul diyor. Ha, ha ya. Uyu sen. Bahsettiği broş bu. Da nereden bulacağız bu broşu? Kıyafetini çok beğendim. Özellikle de o broş. Melek kanadı. Teşekkür ederim. Ben bunu çok özel bir yerden aldım. Yani orada bir sürü çeşidi vardı ama ben bunu seçtim. Ben bulurum. Asıl ben bulurum. Sen fotoğrafı bana göndersene. O iş bende. Sana da göndereyim diyeceğim ama... Merak etme hafızamda. Bak, bende de daha hafızada. Merak etme. Gerçekten bulabilir misiniz ya? Evet. Ay tamam bulabilirlermiş işte ya. Hadi tamam hadi siz gidin bulun. Heh. Hadi hadi, hadi beyler. Siz gidin o broşu bulun, biz de burada kalıp neler yapabileceğimize bir bakalım. Olur mu? Bana uyar. Asıl bana uyar. Hadi gidin, koşarak gelin. Bana broşu bulun. Kız sana uyar mı? Bucu <laughs> uyar mı? Bana uyar zaten. Bilmiyorum uyar bana. Hadi kızlar, başlayalım bize. Bakalım Bence fazla kendini yorma. Ben bir iki saate bulur dönerim. Göreceğiz bakalım. Alo Emre. İtiraz yok, dırdır yok. Hemen yanıma geliyorsun. Hayat memat meselesi. Acil durum. Vallahi bulursak burada buluruz Ayas. Bak bu sokağın alayı öyle takıcılar, antikacılarla falan dolu. Ya o adam bizden önce bulmamalı. Ne yapıp edip ondan önce bulacağız. Aynen. Başka çaremiz yok. O adam henüz kiminle dans ettiğinin farkında değil abicim. Hı. Aynen. Aklını alırız oğlum biz adamı. O adam kiminle dans ettiğinin farkında değil dedim ya. Ee, öyküyle dans ediyor olmasın? Ne diyorsun abicim sen? Hayır abicim anlamıyorum yani ya. Ne alaka? Ne istiyor bu adam bizim öykümüzden? Yoksa ona karşı derin duygular mı besliyor? Sen konuşmaya devam edecek misin? Ya bu adam benim asabımı bozuyor. Tamam sen sakin ol. Gel biz aramaya tamam. devam edelim. Gel. Aşk denen bu şey var ya Öyle tuhaf ki sorma Onsuz olmuyor asla Nereden çıktı Severmiş sonunda Varsın değil Ya yaz kusura bakma. Oğlum. Ben burada buluruz diye düşmüştüm ama. Tamam, sorun değil Emre ya. Sen sıkma canını. Elinden geleni yaptın. Eyvallah baba, teşekkür ederiz. Rica ederim. Eyvallah. Evet beyler. Sanırım kaybettik. İki kar. Çalışmamın adı bu. İki kalp. Çok güzel. Çok. Budur. Pardon. Size bir şey sorabilir miyim? Buyurun. Aşka inanır mısınız? Yani evet. O zaman kaderim sizin elinizde. Hiç merak etme, çok güzel oldu. Ay vallahi aynısından ben de istiyorum. Ha gerçekten mi ya? Oldu değil mi? Oldu gibi. Ama hala bir eksiğimiz var. Sencefil. Artık eksik değil. Derin inanamıyorum sana ya. Harikasın. Çok sağ ol. Bence hemen karar verme. galiba iki kalbi kullanacağım. Tabii ki kalp ya. O, oh, o pilden hiç broş mu olurmuş? <laughs> doğru karar Öykücüğüm. Tebrik ederim. Şişt. Aman siz karışmayın be. Ay evet, bir susun bakayım ya. Ne diyecek? Tabii ki. İstediğini seçebilirsin. Sonuçta senin elbisen. Yine de çok teşekkür ederim. Kalsın sende, Başka zaman kullanırsın. Sanmam ama çok istersen kullanırsın. Görüşürüz. Bol şans. Görüşürüz Derin'cim. Ha belki de görüşemeyiz. Kim bilir? Yalnız bir şey diyeceğim. Çok güzel bulmuşsunuz ha. <laughs> Ayaz buldu. Bulur tabii o ya. Kimin sevgilisi? Evet kızlar. Artık Zencefil'imiz de tam olduğuna göre hazırız. Yine hayatımı kurtardınız. Ülkü evi alkış. Bravo, Allah. <laughs> ha. Ne oldu? Beğendi mi? aldı gamboçu benden. Açtı. Elbiseye baktı. Hiçbir şey söylemedi. Çık dedi. Nasıl yani? çık mı dedi? Evet. Hiç bir değişiklik olmadı yüzünde. En ufak tebessüm bile. Öylece baktı. Ya ben bu kadını gerçekten anlamıyorum ya. Ya o kadar emek verdim ya. İnsan en azından bir teşekkür eder. O kadar uğraştım. Elbiseye doğru düzgün bakmadı bile biliyor musun? Çıkarmadı gamboçundan. Tamam sen elinden geleni yaptın artık. Boş ver. Efendim. Monika'nın asistanı mı? Akşama. Tabi, ee, tabi. Tamam, ee, geleceğim ben. Akşamki daveti beni de çağırıyormuş. Çok önemli dedi, basın falan da olacakmış. Bu var ya, kesin orada rezil edecek beni, İfşa edecek. Herkes diyecek ki bu kız yaptı işte kadeh daha beter duruma düşeceğim. Yerin dibine gireceğim. Bu var ya bu, yakında mahkemeye falan da verir beni. Yazıyorum buraya. Bak her şeye rağmen o kadının seni sevdiğini düşünüyorum. Hem bak seni yalnız bırakmayacağım, merak etme. Akşam gideriz, bir öğreniriz neymiş, ne değilmiş. Of ya, of! Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.